Ne yapalım o zaman? Kapatalım dosyayı, gitsin mi yani?
O bizim tarihimizde yazmaz da baba.
Benim bir fikrim var aslında Rıza Baba.
Evet, dinliyorum.
Korhan'ın yanına cezaevine sızabilirim.
Benim neden haberim yok bu fikirden?
Rıza Baba'dan önce sana mı sorsaydım?
Hayır ama en azından bahsedebilirdin.
Şşş arkadaşlar biraz sakin. Cemal bu çok tehlikeli biliyorsun değil mi?
Evet müdürüm. Ama daha önce yapmadığım bir iş değil.
Korhan seni hiç görmedi mi?
Adliye çıkışı, tutuklandığı gün. Aycan'ın basına açıklama yaptığı gün oradaydım. Beni gördüğünü hiç sanmıyorum. Gördüyse bile hatırlayacağını.
İş tıkandıysa akla en yakın çözüm bu tabii. Kendine de güveniyorsun.
Siz de bana güvenirseniz mahcup etmem müdürüm.
Risklerin farkındasın değil mi?
Sonuna kadar.
Usta ne dersin?
Hmm, biraz daha bekleyelim, başka bir yol bulalım derdim ama öyle bir yol kalmadı. Ya yeni eylemlerini bekleyeceğiz ya da önden biz hamle yapacağız.
O zaman hazırlıklara başlayın. Sana güveniyorum evlat.
Müdürüm.
Sana da Ezgi. Cemal'e de bize de bu operasyonda destek olacaksın. Sen de hazırlansan iyi olur. Hadi.
Neydi o içerideki tavrın?
Bir planım vardı, izin aldım müdürümden. Tavır falan yok.
Cemal, biliyorsun neyi kastettiğimi. Çok tehlikeli. Ne işin var o heriflerin arasında içeride?
Dışarıda kimlerin peşindeyiz Ezgi? Çoluk çocuk mu kovalıyoruz sanki burada? Yine aynı herifler.
Kendini bu kadar tehlikeye atmanı istemiyorum. Hem de Korhan'la Aycan için.
Ben isimlere takılmıyorum. İşimi yapıyorum Ezgi'cim. Hem merak etme. Ben istihbarat çıkışlıyım. Böyle çok adam avladım ben içeride.
Hoşuma gitmiyor yine de.
E kusura bakma. Benim de bu hallerin hoşuma gitmiyor. Hadi müsaade et, ben bir hazırlık yapayım.
İçimiz dışımız makarna oldu. Bari düzgün yapın. <laughs> Allah'ım ya.
Geç bakalım, Allah kurtarsın.
Eyvallah.
Yeni koğuş arkadaşınıza yatak gösterin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Neden girdin kardeş?
Uyuşturucuyla silah buldular üstümde. Yani öyle diyorlar ama iftira tabii.
Ya hep öyle olur. Şuraya geç.
Olur. Ben Cemal bu arada.
Gözün üstünde olsun. Kimdir necidir bilmiyoruz. Tedbiri elden bırakmayın. Yanında dikkatli konuşun ha. Yüz vermeyin.
Baş üstüne Korhan abi.
Dayı al.
Eyvallah.
Son sevkiyat ne oldu abi? Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok lan, sadece yeri değiştirdik. Bu gece Ruslarla Poyrazköy'de buluşuyoruz.
Ulan bu Rusları da hiç sevmiyorum ama.
İyi iş yapıyorlar ama bak hakkını ver.
Senin ne kadar kaldı dayı?
Üç sene.
Üç sene kaldı ha? Allah kurtarsın. Korhan içeri telefon sokmuş. Dışarıda olan biten her şeyden haberi var.
Senden şüphelenmediler değil mi?
Hayır, merak etme.
Ederim. Koruman lazım kendini onlardan. Eğer polis olduğunu anlarlarsa...
Sakin ol. Bir şey anladıkları yok. Bu arada Korhan'ın sevkiyatı bugün konuşurlarken duydum. Engin müdürü ara da haber verelim hemen.
Tamam, arıyorum.
Götür içeri. Hadi başlıyoruz.
Arda, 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 Arda.
Polis kal orada!
At silahını, at!
Tamam tamam. Tamam. Tamam teslim oluyoruz.
Çık, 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 çık.
Geç şöyle. Gel böyle. Çök yere çök. Gel buraya.
Evet. Ne? Yapma be. Tamam söylerim, kapat.
Kim olan? Ne diyor?
Abi teslimat olmamış.
Nasıl olmamış lan? Anlat oğlum.
Abi polis patlatmış.
Lan nasıl patlatır lan? Nasıl patlatır? Nasıl patlatır lan?
Abi yavaş.
Size ne bir şey konuşuyoruz. Herkes işine baksın, kırmayayım kafanızı. Oğlum gel şuraya adam gibi anlat. Gel buraya. Anlatsana oğlum.
Dikkatli olmamız lazım Korhan. Burnuma kötü kokular geliyor. İsmail öldü. Ezgi'yi arıyorum, ulaşamıyorum. Benimle konuşmuyor.
İsmail bu kafayla zaten bir gün ölecekti. Niye dert ediyorsun?
Şimdi İsmail'in yerine başka birini bulmam lazım. Burada işler tıkanacak yoksa.
Hallederiz bir şekilde.
Sen önce köstebeği bul. Ben adam bulurum. Akıllı karından sana bir tavsiye olsun. İçeride ara köstebeği, dışarıda değil.
Doğru lan. Masada oturduk konuştuk. Birisi de bizi duydu. Kim olabilir?
Hadi bakalım. Okullar tatil.
Abi çok şanslısın ha.
Bilek oğlum bu bilek. Ne şansı? İki, üç. Ben sana söyleyeyim. Bu oyun biter. Şimdi oyna bakalım.
Sensin lan değil mi? Sinsi herif.
Hop.
Bayram, Emre. Gidin bulaşın şuna.
He, dediğim gibi gelir. Seni bir tek dört dört kurtarır dayı. İşin zor.
Kalk lan oradan.
Hayırdır? Canınız mı sıkılıyor?
He, sen sıkıyorsun canımızı.
Yürüyün gidin beyler. Boncuktan kuş falan yapın hadi.
Kalk lan.
Ne istiyorsunuz oğlum?
Defolup gideceksin buradan.
Ara avukatının aklını iste. Bu koğuşta sana ekmek de yok, su da yok.
Gitmezsem ne olur?
Kaşınıyorsan kaşırız.
Lan sen ne zannediyorsun lan kendine? Gel lan buraya.
Durun lan durun. Kaldırın şunu yerden. Buradan gitmezsen ne olur biliyor musun? Her gün zehir olur sana. Defolup git. Senin iyiliğin için yani. Anladın mı Cemal Efendi?
Göreceğiz bakalım. Dayı, gel. Devam edelim oyuna ya. Sen tablo bilir misin? He? Arkanda! Az kalsın yolcu ediyorlardı seni.
Eyvallah Cemal. Esaslı adammışsın. Sen ver bakayım şu şişi.
Şş, tamam.
Sen ne yapıyordun lan?
Uyuyordum abi.
Abini öldürüyorlardı. Sen de uyuyordun ha?
Abi çok yorulduk dün. Kusura bakma ağır uyumuşuz.
Ne yaptınız da yoruldunuz lan? Bütün gün oturuyorsunuz.
Haklısın abi.
Şüphelendiğimiz şu adam geldi beni kurtardı. Siz horul horul uyudunuz. Kimmiş o saldıran?
Latif'in adamı abi. Şişlendi ya. Patronunun intikamını alacaktı şerefsiz.
Sevkiyatta o mu ötmüş?
Başka kim olacak abi? Biz konuşurken duymuştur.
İyi de alın. Çay getir. Mert adamsın harbiden. Sana bir can borcumuz var.
Estağfurullah. Ben sadece arkadan saldıran adamları sevmem.
Eyvallah. Ne istersin benden?
Aramıza katıl.
Eyvallah.
Senin gibi adamlara her zaman ihtiyaç olur.
Ne dersen uyar bana. Buraların kralı olmuş adama hayır denmez.
Güzel. İyi işler yapacağız seninle. Akşam güzel bir ziyafet yapacağız. Sen de misafirimsin.
Eyvallah.
Ay canımı göresim geldi. Sizi de tanıştıracağım ha.
Ya siz yengeyle konuşun baş başa. Ben sonra gelirim.
Olmaz oğlum, otur. Ben demek yengen demek. Tanışacaksın sen de. O orada kale gibi durmasa ben burada nasıl yatayım aslanlar gibi be? Ay canım, canım.
Bir tanem.
Seni çok göresim geldi canım benim. Ay canım benim be.
Oo, afiyet olsun. Biz burada hasretinden ölelim, sen keyif sür.
Deme böyle be, üzme beni.
Yarasın bir tanem. Çok özledim seni.
Ben de, ah ben de. Bak, bak sana kimi tanıştıracağım bak. Ha? Yeni bir arkadaş. Ama sağlam. Cemal, yengen Aycan bak. Aycan'ım, bu da Cemal'imiz.
Selam.
Tanıştırayım. Cemal Aycan.
Memnun oldum.
Ben de.
Cemal'imiz demek. Memnun oldum.
Ben de yenge.
Korhan'ım, haklıymışsın sağlam arkadaş. Hatta o kadar sağlam ki Asayiş Şube özel ekiplerde görevli kendisi.
Ha, nasıl, nasıl lan? Lan sızma mı yaptınız lan?
Korhan! Korhan!
Uzak dur.
Sen hiç merak etme Aycan. Bu herifin buradan leşi bile çıkmayacak.
Yaklaşma.
Korhan! Korhan!
Kes lan sesini. Kapatın şunu.